Arkadaşlar bugün size arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlarımın kanalına arkadaşlar tepki vereceğiz arkadaşlar. Bakalım en en saçması, en çirkini hangisiymiş bugün onu öğreneceğiz. İlk YouTube'dan başlıyoruz. Bu arada bayağı YouTube'a beş aboneydi. <laughs> Şimdi dokuz abone yaptınız. Her, yani bayağı ona abone olduğu ince. Şimdi bu kadar. Yani Efe'nin hayal dünyası, istiyorsanız gidip bakabilirsiniz. Bu benim arkadaşımın. En kötü şundan başlayalım mesela.
Sizlere Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar.
Ah. Yavaş ya.
Sizlere Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Ben bir tane görev aldım şeyle arkadaşlar.
Evet sen.
Şeyle ezik oynuyorum. Sanmayın arkadaşlar.
Ezik benim sanmıyorum arkadaşlar. Tane tane konuş. Bir dakika. Brawl Stars taktik ve karakter.
Bir de size El Primo'yu göstereyim. Ondan sonra Rosa'yla gideceğim.
Ne yapıyorsun sen YouTube'da? Hani taktik ve karakter?
Bugün sizlere Brawl Stars videosu ile
Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar.
benim abonem arttı. Birazcık daha abone olun.
Ben şeyle de bir tane görev yaptım arkadaşlar.
Ben B C'ye geçeyim.
Arkadaşlar bir videoda arkadaşlar. Şeyle de görev yaptım arkadaşlar.
B C'ye geçmek istiyorum çünkü.
Şimdi sakın ezik olduğumu sanmayın.
Bana, bana dün artistik taslıyordu.
Yavaş konuş. Kim artistik taslıyordu?
Bana hep artistik taslıyor. Ben onu geçmek istiyorum.
Kim? Ha, Bilge diyor galiba. Bilge fazla abone de arkadaşlar.
Bana çatmak istiyor resmen.
Kime diyorum? Kime diyorum? Bana mı diyorsun, ona mı diyorsun? Bir şey anlamadım ben ya bundan.
Bana çatmak istiyor resmen.
Kim? Kim?
Bana dün artistik taslıyordu.
Ha, Bilge diyor, Bilge, Bilge. Fazla abone. on beş abone. on altı. Ya
Bana çatmak istiyor resmen.
Bilge.
Hello haberler.
Aha, en büyüğümüzsün zaten. Ve ilk bu açıldı kanalını, biz gene geçtik. Dur. Ve sabahtan beri car parking çekersen kardeşim böyle olur. Ezik ezik car parking video çekiyor ya.
Evet arkadaşlar kanalıma
Bakın ben en çok şuraya anı sevdim bakın.
sizlere Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Ben bir tane görev aldım şeyle arkadaşlar.
Evet, görev aldım şeyleri bir tanesi anladık.
Tekrardan.
Şeyle görev yapmış yapmış yana almışsın zaten görüyoruz.
Bugün bin dokuz yüz olabilir. Bak çocuk.
Videomuzun önünde yazmışsın. En çok şu sahneyi sevdim bak.
Var. Rap şarkısı yapabilirim.
Bakın. on beş video bekliyorum. on beş şeyde rap şarkısı yapacakmış, bekliyorum.
Gördüğünüz gibi savaşlar işte bir savaşçı bile çıkmadı ama arasında bu var.
Ben de bu var evet.
İsterseniz bir deneyelim.
Yani baya baya güçlü diyor burada da.
Geldim arkadaşlar. Yani ya.
Baya güzel yani. Değil mi?
Şöyle devam ediyoruz.
Vay, valla baya güzel yani ya.
Bayağı güzel. Bayağı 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 bayağı. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir bir C bir, bakın bir C yazmayacaksın bakın. bir C ve minişler. Şimdi sıra on altı abone. Bu arada ben de abone olayım. on yedi abone oldu. Bayağı beni geçirmeye yaklaşmış yani on yedi abone. Kar çıkmış, artistik taşlıyor bize. Bakın şimdi iyi yazsın. Bak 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 bak. Videoda sakız çiğniyor çocuk ya. Böyle bir şey olur mu ya? Videoda sakız çiğniyor ya. Bakın şimdi bir dakika biraz izin bakın.
Ne? Oo.
Sonra biz soruyoruz ki bugün Adobe'ye hangi güncelleme geldi diyoruz. Diyor ki e, dinozor vardı onu öldürmeye çalışıyoruz diyor. Ya bırak Allah aşkına ya, daha yeni almış şeyi. En ezik bu biliyor galiba. Bunun taktığı şey Minecraft. Minecraft ya. Şimdi buna bakıyoruz. Ben saçma.
Ya Barley ne ya? Hep geliyor Barley. Her zaman görüyorum Barley'leri.
Hep geliyor Barley. Her zaman görüyorum Barley'i. Ay ne yapayım? Ay kaçayım mı, ne yapayım?
Evet, şuna geçelim.
Evet ona geçtik.
Şimdi şuradaki kutuyu açalım. Ama Poco geliyor. Neyse o Poco'yu ben öldürürüm ki.
Öldürürsün. Tabii. Sen çok uzaktan vuruyorsun.
Ne ne o? Ha ha ha. Özür dilerim arkadaşlar. Uf! Bibi.
Oğlum dört yüklüsün lan, niye dalmıyorsun ya?
Ay Bibi ya. Bibi diyorum Rosa.
Ne biliyorum ya.
Rosa beni öldürür. Rosa beni ezer geçer.
Aa, Ay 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 ay.
Allah Rosa geliyor.
Rosa'ymış. Oğlum altı yüklüsün, o üç yüklü, nasıl korkarsın sen ya?
Ay.
En yapımız bu. Anam, anam vuramıyorsun.
Ha Barley.
Oh. Oğlum ben de düşüyorum ya.
O benim Barley'i öldürür lan. Heh, ben aldım seni.
Ben oldum. Evet. Dünyada ilk yaptığım bir, bir insan olarak. İzliyorum. Bildiğim en saçma videosunu söyleyeceğim şimdi.
Yes.
Ee, şu en. Ha, Minişler Kreş'te yazmış. Şimdi başladık işte olaya. Miniş. Bak. Oğlum bu değil. Minişler Kreş'te değil mi? Minişler Kreş'te şarkı koymuş. İnanmıyorum. Minişler Kreş'te. He, Minişler Kreş'te. Yani şunu. Bakın. Minişler. Bakın. Minişler kreşte. Kreş, kreşte, kreşte, evet. Kreşte minişler var.
Minişler anaokulunda iyi seyirler.
Kreş mi anaokulu mu onu söyle. İyi seyirler diyorum. Kreş mi anaokulu mu onu söyle bir.
Kızım bak bugün okula yeni başlayacaksın. O yüzden korkmana gerek.
Şimdi şuraya alıyorum arkadaşlar.
Öğrenciler
Zaten sınıfımızdaki öğrencilerin hepsi bugün zaten bugün öğrenciler şey olacak, mezun olacak. Neden? Neden öğretmenim?
Bakın.
Çünkü e, onlar çok eskiden vardı ve siz ikinci sınıftasınız.
Heh, şimdi başladık. Minnoşlar kreşte mi, anaokulunda mı, yoksa ikinci sınıflar mı? Haberlerde.
Hmm. Hı, o ne? Telefon çaldı. Alo? Merhaba Ela Hanım. Merhaba. Tatlım annen arıyor.
Ha, buradan sonra işte güzel çekiyor yani. Bayağı güzel çekiyor hatta. Bayağı bayağı güzel çekiyor. Şurada kar çıktı diye bize hava atıyoruz. Bir de videoda sakız çiğniyor ya. Çocuğun da öğrenmesi çok şey var ya, öğrenmesine. Yemin ederim daha bir şey öğrenmesine gerek var yani.
Mı?
Bakın yüz kırk gelmiş. Güzel gelmiş lan bu arada.
Büyük kutu.
Bakın şurayı bir izleyelim ya. Vallahi izlemek istiyorum bak.
Oha, kırk tane jeton aldım. Jesi alırım ben. Jesi.
Büyük kutu.
Ne? Oha kar.
Oha kar. Oha efsanevi.
Arkadaşlar kar çıktı.
Efsanevi çıktı.
Tabletimde de kar vardı.
Efsanevi çıktı. Evet, tabletinde de kar.
Hiçbir şey çıkmayacak gördüğünüz gibi.
Tamam, şimdi bizim konuya gitmeyelim en azından arkadaşlar. Bizim efsane çıktı o yanına gitmeyelim.
Oha lan.
Hesabım çalındı zaten hesap. Yani artık Crow yok. Çalındı hesap.
Oha lan.
Oha.
Geç lan.
Efsanevi değil mi o? Oha, Süper Ender. Süper Ender'lerine değer, değerlenecekmiş lan. Yeni güncelleme geldi. Allah. Ah, gebert. Canını oku.
Oha.
Ha, bir de başkaları da var. Dur. Daha ne var? Hmm. Bakalım yeni arkadaşımız hesabımı açmış mı? G Al Pro. Böyle bir saçma yok ya. Hiçbir sonuç bulamadım. Gel Pro. Ben niye şu P yerine pro şey yazıyorum ya? Bakalım açmış mı hesabını?
Yok. Bir an çıktı, açtım sandım da Mihran'ın bu kadar var, bir şeyler var aslında, Brawl Stars var. Yok, çıkmamış. Daha var bir dakika. Bir de şey tahta tahta oyun oyunu oynuyorum. Bir de buna bakalım, bak bu da benim arkadaşım.
Hep Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tahta oyma oyunu oynayacağız.
Ünlü dövüştürüyor ya, yok.
Belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuz.
Şuraya bir sansür var mıdır ya? Video bir arada bir dakikadır yapıyor. Bir tane bile oyun oynamadan. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. İki abone de olsun. Neyse bir şey yok ya. Birisinde ben aboneyim zaten. Bir de kendisi abone, annesi abone falan olmuştur. Bir de şey var. Onda da yüz var ya. Yok boş ver. Onda da yüz var. Birisi daha benim arkadaşlarımın kanalı var da. İşte arkadaşlar yani. Kısacası size böyle arkadaşlarımın kanalına göstermiş oldum. Yani görüşürüz. Bay bay. Bu videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.